Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün Minecraft Flash oynayacağız sizlerle birlikte. Arkadaşlar bu uygulamayı ha, nasıl yaptın derseniz eğer, Mobizem diye bu uygulama. Arkadaşlar bunda ölme yok. Ölme falan yok bunda, direkt oynayabiliyoruz. Şuradan. Evet arkadaşlar, ben size evimi göstereyim. Arkadaşlar burası en alt katım. Burada kapım falan var böyle. Normal odam. Burası e, benim kendim kendi odam. Burada böyle yiyeceklerim var. Burada yataklar var. Burada da altmış dört tane olan küplerim falan var. Ev yapmak için olan ihtiyaçlarım. Burada da aynı şeyler var. Burada da hep teker teker olan bazı malzemeler var. Evet. Şimdi yukarıya çıkalım. Burası resim yapmayı sevenler için kendine yapabilir resim odası, sanat odası yani. Öyle birkaç tablo var. Burası da terasım arkadaşlar. Görüyorsunuz üstünde böcek var ama arkadaşlar öldürmek istemiyorum. Zaten bana bir zararları yok. Öldürerek et kazanabilirim ama olsun. Birkaç tane et de kazanmasam olur. Burada koltuk takımım var. Burada da gece yıldızları izlemek için olan yatağım var. Karşısında da arkadaşlar kardeşimin evi. Hmm. Şimdi en alt kata inelim mi birazcık hayvan öldürelim. Arkadaşlar küçük kuzuları öldürerek bayağı bir et kazanabiliyoruz. O yüzden açık onları öldürmeye özen gösteriyorum arkadaşlar. Bu kapıdan da çıkabiliriz. Ve ben yanlışlıkla buraya yine bir şey koymuşum. Arkadaşlar biz arkadaşlarınızla veya akrabalarınızla bu oyunu oynayarak bağlanabilirsiniz. Ben kuzenimle oynuyorum. Mehmet Mahmut ve reklam geldiğine. Mehmet Mahmut, kardeşim Semiha. Arkadaşlar kardeşimin evi. Artık bunların buraların neresi olduğunu bilmiyorum. Öyle direkt gezdireceğim size. Ve böyle. Böyle bir odası falan var işte, öyle eşyaları var. Neyse biz çıkalım, birazcık hayvan öldürelim. yedi katlı on iki. Ama on iki küçük kulübe gibi biraz bahçemiz. Kardeşim Hemen karşımızda delik var. Ah, bir saniye. Burayı da ben yaptım arkadaşlar. Ön kapım burası. Papatyalar falan var. Sen kimsin? Kılıç alalım. Hemen kaçabiliyor. Ve öldü. İçinden et falan çıkmadı. Et çıksaydı iyiydi ama çıkmadı. Evet arkadaşlar. Akşam olacak birazdan. Ve hemen öldü. Ama içinden sadece bir tane beyaz blok çıktı. Havaya da uçabilirsiniz. Ah, ama burada koyun falan var. Arkadaşlar güneş çok güzel görünüyor ama. Arkadaşlar direkt ölüyor ve blok çıktı yine. Yine beyaz blok çıktı. Neden böyle şeyler oluyor? İçinden enerji çıktı sonunda. Ve şimdi havaya gidebiliriz. Havaya kalkalım. Arkadaşlar inek. Ya sürekli bu reklam çıkıyor arkadaşlar bu oyunda da. O yüzden özür dilerim. Ne çıkacak? Niye bu kadar hızlı gidiyorsun? <gasps> Arkadaşlar üç tane et görebiliyor musunuz? Ve sen yine blok çıktı. Bu koyunların içinden neden blok çıktı? Size söylemiştim, küçük koyunlar almamız lazım. Ama onlar da çok fazla yok. Evet arkadaşlar, şimdi evimize gidiyoruz uyumak için. Çünkü gece oldu. Sabah olmasını istiyorsanız eğer uyumanız lazım. Günlük hayatınızda da böyle olduğu gibi. Ay. Hemen en üst kata çıkıp yıldızları izleyerek uyumak istiyorum. Ama ondan önce üst katımda yine ikinci katta olan sandığıma, et sandığıma şu eti bırakacağım. Arkadaşlar siz de bu oyunu yükleyebilirsiniz. Ben severek oynuyorum. Eğlenceli. Olmasa bile <laughs> size göre değil. Ama bana göre eğlenceli, böyle evi kendiniz yapıyorsunuz. Yine burası ayrı bir şey sanat adam. Evi kendiniz ayrı yapıyorsunuz. Bayağı bir vakit harcıyorsunuz arkadaşlar. Bu oyunda birbirimizin evini de patlatıyoruz. Bayağı büyük bir villa yapmıştım. Kuzenim patlattı. Yıldızlar çok güzel ve örümceklerin kıpkırmızı gözleri. Kuzenim patlattı ve çok üzüldüm. Ben kardeşim pat kardeşiminkini patlatınca ağladı direkt. Çünkü kuzenime patlatmasını o söylemişti. Evet. Şimdi biraz sessizlik çünkü boğazım ağrıdı. Arkadaşlar biliyorsun, sessizlik dedim ama biliyorsunuz ki korona var. Koronavirüs Allah'ın belası. Umarım geçer, azalır. Yani. Yine video.
Evet, biraz çıkalım. Arkadaşlar şu çiçekler çok hoşuma gidiyor, papatya, ama şurada bir tane çok güzel çiçek varmış. Bu arada şuradan eşya alabiliyorsunuz. Şöyle. Bu benim. Kendim kraliçeyim ben. Burada bitkiler var. Yatak falan. Burada da bloklarımız var. Şimdi biraz havaya kalkalım. Ve hadi gezelim. Arkadaşlar oyunda kaybolabiliyorsunuz. Birkaç kişiyi bağla. Arkadaşlar size bahsettiğim küçük hayvan. Küçük koyun. Evet, küçük hayvan. Arkadaşlar bakın, içinden koyundan çıkmayan bir tane et çıktı. Bir tane de enerji çıktı. Ve tamam, biraz daha gezelim ama ilk evimizin etrafında gezelim çünkü kaybolabiliyoruz. Evet arkadaşlar, ben size bu kadarını anlattım. Siz oynayınca anlayabilirsiniz. Kanalıma, videoma, kanalıma abone olabilirsiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olun, yanındaki küçük zile basarsanız eğer tüm videolarımdan ve canlı yayınlarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar elli beğeni geçirse, geçerse eğer şey e, canlı yayın yapacağım. Umarım geçer. Size bir daha evime gideyim. Ondan sonra tekrar söylüyorum. Mobizem diye Mobizem uygulamasından öyle videolar çekebilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Arkadaşlar e, dün akşam yirmi yaş üzeri dışarıya çıkmama yasağı çıktı arkadaşlarım. O kadar çok özledim ki maalesef okullar da tatil oldu. Yazılarımız ne oldu hiçbir bilgi yok. Söylemiyorlar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı tekrardan unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizi seviyorum.